Bir ulaşım aracı elbette ama İstanbul gibi yoğun trafiği olan yerlerde motosiklet kullanmak cambazlık, hatta ölümle dans. İşte bu duruma dikkat çekmek isteyen bir motosiklet tutkunu kaskına bir kamera yerleştirdi ve her gün trafikte yaşadığı tehlikeleri kaydetmeye başladı. Gelin izleyelim başına neler geldi bakın.
Yan tarafı aniden çıkıp e, hatalı sollamayla beni önüme geçti. Benim fren mesafemi yedi. Daha sonra ben yanına yanaştım. Neden böyle bir şey yapıyorsun dedim. E, sonra bu sefer iyicene benim şeridimde beni ezmeye başladı. E, kendi şeridimde zar zor kaldım. Böyle otuz santimin içine sığdım. Ben onlara katil doğanlar diyorum. Videolarıma da öyle isim verdim onlara. E, ne trafik kuralını biliyorlar, ne insan hayatını biliyorlar. Kimseye saygıları yok. Amaçları sadece o araca binip gitmek.
Murat Çimen aslında özel bir şirkette I T müdürü, motoru hobi olarak kullanıyordu. Fakat iki yıl boyunca kaskına bir GoPro yerleştirdi. Trafikte karşılaştığı zorlukları kayda aldı ve onu internette paylaştı. Yüzlerce binlerce motor sahibi de işte o zorluklara binlerce yorum yaptı. Şimdi Murat Çimen kamera kaydını hiç kapatmadan dünya turuna çıkmayı hayal ediyor.
Murat Çimen, motosikletleri sıkıştıran sürücülerin yanı sıra kendini trafikte tehlikeye atan yayaları da bol bol görüntülemiş.
Hayırlı akşamlar. Şu an size beton mu geliyor acaba? Yolun ağzına bayağı bir beton dökülmüş. Böyle dört beş metre. Yerde bayağı kalın bir beton birikintisi var. O donabilir. Kim ne zaman ne dedi ya da bu insanlar nereden öğrendi bilmiyorum. Motosikletin sol şeritte gidemeyeceğini iddia eden bir takım insanlar var. Niyetim zaten e, dünyayı gezmek. Motoru dört yıl önce alırken ufak ufak büyütüp e, önce şehirler arası, şehir içi, sonra da yurt dışı gezilerine başlamak istiyordum. Bu motor da o işler için en ideal motorlardan bir tanesi.
Yani bununla şu anda dünya turuna çıkacaksınız.
İnşallah.
Yine kameranız açık olacak.
İnşallah.
O zaman yeni kayıtları bekliyoruz diyelim.
İnşallah.
Eyvah Eyvah filmlerinden ve dizi